Jandarma Genel Müdürlüğü'nden Alaattin Çakıcı açıklaması geldi. Alaattin Çakıcı bildiğiniz gibi tahliye olduktan sonra Sedat Peker'in açıklamasıyla gündemlere gelmişti. Ankara İl Jandarma Komutanlığı yeni infaz düzenlemesi kapsamında tahliye edilen organize suç örgütü lideri Alaattin Çakıcı'nın Sincan F tipi cezaevinden tahliyesi sırasında yedi yüz araç konvoyu olayı ile ilgili açıklama yaptı. Sincan Ceza İnfaz Kurumları kampüsüne ulaşımı sağlayan yol üzerinde dört kilometre ötesinden başlamak üzere üç ayrı kontrol noktası oluşturuldu. Bu kontrol noktasıyla cezaevi arasında kalan bölgede ikamet edenlerle cezaevinde görevli olanlar dışında hiç kimse bölgeye alınmadı dendi. Konvoyla ilgili ise hükümlülerin tahliyesi esnasında basında yayımlanan araç konvoyu görüntüleri dikkat çektiği anlaşılmaktadır. Görüntülerde yer alan araçlar tahliye faaliyetlerinde görevlendirilen ve mesaisi biten kolluk mensuplarıyla kampüste çalışan memurlara aittir. Hükümlülerin tahliyeleri hiçbir hükümlü, şahıs, gruba ayrıcalık tanınmadan emniyetli bir şekilde ikametlerine ulaşmaları hedeflenecek bir plan doğrultusunda tüm komşu il valilikleriyle koordineli olarak sorunsuz icra edilmiştir ve edilmektedir dedi. Yani Alaattin Çakıcı'ya herhangi bir ayrıcalık tanınmadığını belirtmiş oldular. Bu tarz haberlerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.